Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz. Hatırlarsanız bu hesabı bundan iki üç gün öncesine kadar üç yüz destansıya kadar çıkarmaya çalıştık. Hatta tek bir videoda otuz tane destansı kastık.
Vay o çocuğu.
Yani otuz demeyelim de böyle yirmi yedi yirmi sekiz tane destansı falan kastık. Hesabı iki yüz elli yedi destansıdan arkadaşlar tam tamına iki yüz seksen dört destansıya kadar çıkartmıştık. Nerede abi bu? Aynen. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Ekstra Talha zaten videoyu hemen sağ tarafa bir yere koyar. O videoya da çok güzel like gelmiş arkadaşlar. Bakın isteyince çok güzel like'lar atıyorsunuz. İlla kaos mu yaratalım? Ne gerek var? Zaten videoyu hemen açar açmaz like atan tayfaya çok teşekkür ediyorum. Onun dışında like atmayı unutmuş olabilirsiniz. Hemen sağ alttan like'lara bak. Şurada bir yerde like'a bastın geçtin. Abone değilseniz sağ alttan mutlaka abone olmayı unutmayın. Ve her videodan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri çan var ya, çan. Çana tıkla, tümünü al, sıçsan bile haberi gelir. O kadar net diyeyim.
Evet, sıçacağım bir videoyu zaten YouTube kanalıma yüklemem. Çok ayrı bir konu.
Lan caz yapma belanı.
Neyse arkadaşlar, bugün bu hesapta ne yapıyoruz?
Şimdi seks.
Şimdi oyunda alabileceğimiz bir destansı kalmadı. Ya bunları aldık. Ya bunların bir tanesini aldık. Galiba saçı falan var, tam bilmiyorum. Burası riskli diye tam buraya girmedik. Onun dışında klasiği köklemeye çalıştık o videoda. Buradan yaklaşık beş altı tane destansı çıkardık. Onun dışında arkadaşlar yani destansı alabileceğimiz yer yok. Bir tek burası var. Burayı da bildiğiniz üzere burayı komple sömürdük ya. Burada almadığımız bir şey kalmadı. Hepsi sendeki, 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 sendeki kök dedik. Şimdi arkadaşlar oyunda destansı olmayınca biz de dedik ki bu hesabın silahları birazcık zayıftı. Ya şu silahlara artık bir ayar çeki düzen vermeyelim mi? altmış yedi adet geliştirilebilir silahımız var. Mesela en basitinden hepinizin böyle içi burkulacak bu silahı gördüğünde. Adamın buz yarı var yedi seviye, maskarası var bir seviye. Zamanında maskarayı benim kendi hesabımda fullemediğim için bana lan sövdünüz ya, vallahi sövdünüz.
Sövme anama, sövme.
O yüzden bu hesabın maskarası kesinlikle fullenecek.
Bak sen paşama ya.
Onun dışında fullenmeyen bir ton silah var. İşte en ekonomik şekilde hepsini fullemeye çalışacağız. Tabi bunun için sekiz U C yeterli değil.
Allah Allah.
Biz bu sekizin yanına şöyle bir üç dört tane sıfır yazıp serisinden gelelim.
Tabii efendim.
Arkadaşlar ilk U C'mizle başladık. sekiz bin yüz geldi. Muhtemelen iki üç saniye içinde on altı, yirmi dört, otuz iki diye U C'ler ilerler. Siz de güvenli bir şekilde U C almak istiyorsanız Facecam'in hemen üstünde ayrıyeten açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak U C satın alabilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar şunu da sizlere göstereyim. Biz harika iade fırsatı ve satın alma hediyesini komple fullledik. Yani buraya girip bunları tekrar alamayacağız. Onun da infosunu sizlere vereyim. Ee, yani bak nasıl artıyor. otuz iki oldu. Bak yirmi dört otuz iki gözümün önünde arttı ha hoca. Allah çarpsın. Bir otuz altı olur mu? kırk olacak değil mi? Doğrusu kırk olması lazım. Ha gayret. Ha gayret. kırk oldu.
Aha oldu.
Beyler altı saniye içinde elli dört K U C olmaz. Evet. Evet. Konuşurken oldu ama.
<chuckles>
Abdurrahman kesene bereket, teşekkür ettim.
Abdurrahman dıgıdık dıgıdık.
Arkadaşlar son parça U C'mizi bekliyoruz. O da geldikten hemen sonra başlayabiliriz. Bilal abim de gelmiş. Abim benim, sesini de çıkarmıyor odada. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar yetmiş K U C'mizi yükledik. E artık başlayabiliriz. İlk olarak tabii ki de malzeme kasmak istiyorsak ki almadığımızda bir yer. Hemen şuraya giriyoruz abi. Hesapta sadece açmadığımız bu var. Bunun da sebebi arkadaşlar dediğim gibi e, atölye birinden çay, kaşık her şeyin sesi geliyor anasını satayım.
<chuckles> Bence vur.
Dediğim gibi atölyeyi, atölyeyi fulllemek istiyorduk. Onu da buradan fullleyeceğiz. Hiçbir zaman hiçbir şekilde arkadaşlar gidip bunlara parçacık vermeyeceğim. Onun infosunu vereyim sizlere. Buradan biriktirdiğimiz tüm parçaca gidip malzeme alacağım. Ondan sonra işte kardeş niye şunu almadın, niye bunu almadın demenize gerek yok. Zaten bunu bize vermek zorunda.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
O zaman arkadaşlar siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de serisinden ilk onlumuza başlıyoruz. Günün ilkine Günün ilkine ha, gelmiş mi?
yetmiş altı oldu zaten. yetmiş altı K.
Okey, okey, çok güzel.
Aynen.
Şöyle hemen ardına ilk onlumuzu patlatıyorum. yirmi bir tane malzememiz var. Aklınıza bulunsun.
Güzel.
İyi, gayet iyi. yirmi iki malzeme oldu. Güzel, güzel. Böyle böyle, böyle böyle seri seri ver bize. Ha, tek isteğim
Mutlu ol yeter.
Ha, arada destansı mestansı patlar, nihai falan gelir. Çok tatlı olur. Boyalarımızı da zaten alıyoruz.
Bu arada boya evet iyi geliyor.
Boya çok güzel gelecek ya. Boya sıkıntımız olmayacak. Hemen abi şöyle geldim. Bir tane daha onlu vurdum. Çıktı, bir tane daha çıktı. Vallahi sağ üstten gördüm. Bir tane daha çıktı. Aynen aynen. Oğlum iyi lan. Şu an çok iyi gidiyoruz maşallah. Hemen kapattım burayı. Geldim şöyle. Bir tane daha onlu vurdum. Sol tarafı en son toplayacağım. Haberiniz olsun. U C bitene kadar buradayız. Buradan modifikasyon da çıkıyor değil mi? Oğlum çok iyi lan.
Aynen.
Yani tam malzeme kasılacak yer. Vallahi tam malzeme kasılacak yer. Abi inşallah erken şekilde şu destansıları verirsin. Aradan çıkarız. üç tekliği bastım. Hemen ardına bir tane onluyu verdik. Heh, çok güzel. Bir tane daha onlu yapıştırdım.
Oy.
Çok iyisin be oğlum.
İyi.
Oğlum maşallah maşallah. Puh, puh. Ben var ya tüm şansımı bu hesapta kullanıyorum. Kendi hesabıma geçince sıçıyorum. Umarım böyle olmaz ya. Vurdum bir tane daha. Vermedi. Popülerlikler bu arada iş yapacak. Onun da bilgisini vereyim. Devam devam. Tamam, popülerlik verme. Lanet gelsin, verme. İstemiyorum. Arkadaşlar her videomuzun sponsoru olan hesap nokta com nokta tr'den U C'lerimizi yükleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu an üç bin üç yüz yirmi yedi T L bakiyem var. Ne yapıyorum abi? Hemen şuradan sekiz bin yüz U C'yi bin altı yüz elli beş T L satın alacağız. Hemen buraya geldik. Oyuncu I D'mizi yazdık. Evet, satın almak istiyorum dedim. Birincisini aldık. Hemen geliyoruz. İkincisini de satın alalım şöyle. Hop, yapıştırdım I D'yi, aldım. Yaklaşık kırk saniye içinde iki tane U C'm de gelecek. Ondan sonra arkadaşlar her hafta düzenli olarak bu sitede çekilişler oluyor. YouTube'a özel çekilişi görüyorsunuz. Yapmanız gereken hemen siteye bir üyelik oluşturup çekilişler kısmından buradaki aktif çekilişlere katılmak. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdiden bol şanslar, iyi alışverişler. At güzel bir şeyler at. Barı dolduracağız gibi ya. Umarım bar dolmadan gelir. Ha gayret, ha gayret. Vurdum bir tane daha onlu. Hadi üst, ne olur üst. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Oy güzel güzel.
Üst malzeme.
Okey, okey, okey. Bebek gibi oldu. Eğer bir daha kar doksan sekizi verirse üç malzeme. üç malzeme. Oğlum o sarı ekranı sadece nihai setlerde alışmışım ya. Ananı avradını.
<chuckles>
<laughs> Zaten Bonlu'da da bir tane garanti parça. Lafı böyle ağzıma tıka tıka. Heh, şu şekilde ya, şu şekilde.
Oha.
Şimdi bir daha çanta çıkarsa direkt parçacığa dönüşecek. Hemen abi vurduk bir tane daha. Haydi oğlum. Abi erken şekilde bir tane daha kar doksan sekiz versene ya. Bir tane daha kar doksan sekiz gelir mi? Gelmez, gelmez, gelmez. Bunun geçtiği sanki şansı daha fazla ya.
İnsan yaşadıkça var ya neler öğreniyor.
Garip bir şekilde bir totem deneyeceğim. Sol tarafta olunca bana info versenize kanka. iki yüz elli olunca. yedi tane tekli deniyorum. üç, dört, beş, altı. Hemen şöyle yediyi vurduk. Kardeşim bu şu an ekranların başında böyle parmaklarını yorup like atan tayfa, e, tayfa için vurdum bir tane onlu, aldık mı bir şey?
Koyayım şu lafı söyle.
Tamam bak kendim için vurayım, net destansı geliyor. İzle. Bilal abi senin için, senin için izle, izle, izle. Ya yani bunlar.
İyi, iyiydi.
Erhan abim için mi? Erhan abi için vuruyorum. Haydi. Oy!
Oo.
Bu Erhan abide ne varmış lan böyle?
Böyle bir var.
Şşş.
Kes.
Hop bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Çok güzel. Bar doldu mu? Dolmadı değil mi?
Olmadı.
Dolmadan aldık.
Dolmamıştı, güzel. Oğlum düşündüğümden daha güzel bir açılım yapıyoruz şu an. Tamam tamam, lazer ekstra boyaya dönüşecek. Oo çok.
Vallahi.
Yan tarafta doldu.
<laughs> Oğlum bu ne?
Oy. Aynen sol tarafta dolu.
Oha malzeme.
Hatırlatsanıza. Bir daha e, aa
Malzeme de
Malzeme de aldık.
malzeme de vermiş.
vermiyor.
Aynen.
<gasps> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Neler oluyor Mithat?
Yarımlardan kaç tane var?
Ee, yarımlardan toplamda on beş adet var.
Oy yirmi üç mü oldu?
Bir tane de bir tane de buradan geliyor. Fıstık gibi. Bir tane daha vuruyorum. Çantayı veriyorsun, dönüşüyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel.
Bir tane daha vurdum. Bomba. Tamam, bomba yoktu. Bomba yoktu. Okey, okey. Güzel. Yemin ederim var ya, akıyor, akıyor. Ve ekstra arkadaşlar burası da iki yüz elli oldu. Burayı toplayalım.
<chuckles>
Burayı da serisinden toplayalım. Şunları da alalım. Hedefimiz arkadaşlar U C bitene kadar şöyle bir seksen malzeme. seksen. O kadar çok bir şey istemiyoruz ya. Alt üstü seksen çok mu oldu lan? seksen yani bir altmış
<chuckles>
Ee.
yetmiş. altmış yetmiş seksen arası umarım çıkar. Açacağım, bana nihai verecek.
<laughs>
Oh, verse var ya mükemmel olurdu ya. Devam abi. Devam. Devam. Serisinden devam. Çok güzel adamsınız. Bir malzeme aldık.
Güzel.
Şu an arkadaşlar on, hatta buraya sayarsak on iki tane malzeme buradan gelecek. Vurduk. Haydi oğlum kar doksan sekizi ver ya. Yap şu krallığını derken bir malzeme daha.
Güzel.
Oğlum üf. Yemin ederim var ya akıtıyor. Akıtıyor.
Akıyor bu arada aynen.
Maşallah var. Vurdum bir tane daha.
Haydi hocam bir totem yapalım ya. U C yerine girdim. Kapattım hemen burayı. Hop geldim. Yapıştırdım. Vermedi bir şey. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bar dolmadan ver. Adamsın, adamsın. Modifikasyondan yirmi üç adet olmuş. Okey. Nice abi. Kanka parçacık çıkarsa hatırlatın, paylaş deyin. Unutuyorum. Hatırlatın bana mutlaka. Yapıştırdım. Orası destansdan mı ne sayılıyormuş? Öyle bir muhabbet var. Onu bir denemek istiyorum ya. Bir tane daha koyduk. E artık bize cidden bir şeyler vermen lazım. Bar dolmadan ver ya. Bar dolmadan versen oğlum şunu. Barın dolmasını beklemene gerek yok. Aa, illa dolduracaksın. Vallahi illa dolduracaksın ya. Vurdum. Verdi. Heh, şunu bir paylaş diyelim.
Paylaş.
Bug'lı he. Bug'lı mı bu? Tamam, beş yüz otuz dokuz.
beş yüz otuz dokuz.
Aklınızda bulunsun. Aklınızda bulunsun. beş yüz otuz dokuz. Bir tane daha çıkartacağım. Şey, oradan sayı artıyormuş. Öyle bir muhabbet vardı. Eğer çıkarsa inşallah göreceğiz. Ha gayret, çıkman lazım artık. Vurdum bir tane daha. Hocam bak bir şans gitmeye başladı. E, haydi. Aa, yakışmadı. Tamam, bir tane daha aldık. Paylaş dedim. beş yüz kırk.
Hayda.
Oluyormuş, oluyormuş. Demek ki cidden çalışıyormuş. Güzel, güzel. Bunu da denemiş olduk. Abi iki tekli bir onlu yapacağım. Klasik taktiğimizi yapalım. İki tekli. Hop. Şöyle kapattım burayı. Bir tane de e, onlu yapıştırdım. Bir şey vermedim. Hemen bir map değiştiriyorum. Başka ne var?
Bir karakteri Sara yapsana ya.
Vikendi. Vikendi, Vikendi. Sarayla alakası yok bak. Vikendi'yi izle şimdi. Enes kesene bereket, çok teşekkür ettim. Eyvallah adamsın. Vikendi'yi aldık. Vurduk bir onlu. Yok abi haritaya sokayım. Haritayla alakası yok. Devam et. Bana o nihai seti falan vereceksin umarım ya. Heh. Neredesin bu oğlum?
Güzel. Güzel.
Bir tane daha vuruyoruz. Bir tane daha aldık. Nice abi. Güzel. Kapat burayı. Ha gayret oğlum. dört x'e ihtiyacımız yok. İyisin. Hadi ardına bir tane daha. Bir tane daha. Ver hemen. Ne olur seti ver.
Ah lan.
Hayır ya.
Ya ayakkabına sokayım ya. Her zaman ayakkabı veriyor. Valla. Umarım bir daha ayakkabı çıkmaz. Umarım. Bir tane daha koydum. İşte ya. Bunları seri seri yapman lazım. Çok güzel. Çanta çıktı arkadaşlar. Parçaya dönüştü. yirmi iki tane. Ve üç yüz de burada var. Oğlum maşallahı var lan. Yapıştırdım.
Çanta parçaya mı dönüşüyormuş?
Evet evet, çanta da dönüşüyor. Oğlum kaç yüzük? Çok iyisin. Çok iyisin. Böyle gel. Böyle gel. Böyle gel. Vurdum bir tane daha. İyisin. İyisin. Heh. İşte istediğim olay tam olarak
Oy! iki tane.
Verdi.
bu. İkişer ikişer ver ya bana, ikişer ikişer ver. Toplamda herhalde bir elli tane falan malzeme çıkıyor. elliyi de geçer can. İki tane çıktı. İki tane çıktı.
Evet.
Aha, anan avradını.
Hayır.
Ana, bunu verme.
Güzel. iki oluyor sonuçta.
Ya ya tamam iki oluyor da oğlum seti verseydi ya.
<chuckles>
Güzel, ikinci setimizi aldık. Nihayemizi aldık daha doğrusu. Ama hala bize seti... İyisin, iyisin, iyisin. Şu bar dolmadan veriyor ya. Aşırı çok böyle rahatlatıyor beni ya. Hadi oğlum.
Animasyon geçi kapattım. altı tane vermek istemiyorum, ne olur. Oo, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, nice.
Oy!
Dedim abi bunu bize öyle ya da böyle verecek.
Çok iyi.
Bu kadar basit. Şey diyeceğim.
Bunun görünüşü böyle miymiş ya?
Şimdi, şimdi şey soracağım. Bu bir daha çıkarsa dönüşüne bire dönüşürse söverim. Bak şimdi adalet adaletli olalım, üçe dönüşmesi lazım.
Bence biraz ya. üç falan olması lazım.
Bunun minimum üçe dönüşmesi lazım. Victor şansı. Vallahi Victor şansı. Kardeşim almadığımız ne var?
<chuckles>
Hemen bakalım.
Kaç tane açtığımıza baksanıza bir sandığa.
Bakalım. Bunu aldık, bunu aldık.
Kaykay
He, kaykay kaldı. Kaykayı da alırsak bitti. Bir de emoji. Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Sıkıntı yok arkadaşlar, deneyeceğiz. Vurduk bir onlu. Bizim parçamız vardı bir tane. Şu parçayı bir alalım. Tamam, bunu aldık. Çok güzel. Animasyon geçi kapatıyorum artık. Hoca ne yordu bizi ya? yetmiş malzemeyi net geçmesi lazım ya.
Geldi.
Geldi. Ne geldi? Çanta geldi. üç tane çanta verdi bu arada.
Güzel.
Toplamda üç çanta. Çok iyisin. Arkadaşlar son on iki K U C'miz kaldı ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım Kar doksan sekizi artık bir fırlatır. Biz de bir görürüz onu. Ha gayret, ha gayret oğlum. Ha gayret. Artık yapıştır da çıksın şu ekrana. Vermedi, vermedi. Abi ne kadar inatçı bir çark bu ya. Lan hadi versene. Bar doldu değil mi? Bar doldu aynen. Bir tık kötü. Malzeme de görmedik. Malzeme de görmedik. İşte bunlardan bahsediyorum ya. Seri seri ver.
Güzel.
Haydi oğlum. Şöyle ya. Şöyle bir de nihai seti patlat. Bir de malzeme ver. Bir de nihai seti patlat. Ya ne bileyim bir şey ver bize.
Dekar doksan sekiz.
He? Bir tane daha. Bir tane daha. Bu şekilde. Bu şekilde.
Oha.
Oğlum çıldırttın ama.
Delirdi. Sandık bile göze geldi.
<laughs> Hadi oğlum. Bir, bir kere daha ya.
Vur gelsin.
Hadi ha gayret. Arkadaşım bana şu kar doksan sekizi ver. Tamam bu da olur. Bu da olur. Vallahi bu da olur. elli birdi. elli dört olmuş. Şunu altmış yapalım ya. Bak bunun altmış olması lazım. doksan dört tamam, beş yüzü görür. Vurduk. dört yüz doksan dokuz vurduk. beş yüz üç. Barı dolduralım değil mi? Barı dolduralım. Of. Ne diyorsun?
Güzel.
Adamsın. Yapıştırdım. Belki bir buçuk K U C'ye bir tane daha. Son onlu. Ne olur at, ne olur at. Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Toplamda arkadaşlar yetmiş sekiz K U C'nin hepsini buraya bastık ve şimdi hasılata sizlerle birlikte bakacağız. Abi yetmiş sekiz K U C ile ne yapmışız? Şimdi hemen şu kısma bir gelelim. Nihai setlerimiz tamam, çantamız tamam. Kaykayı almayacağım. Boşa iki tane parça vermek istemiyorum. Emojiyi de almayacağım. Buna da bir, bir parça vermek istemiyorum. Hemen abi şuraya gelelim. Şuraya gelelim. Şunları bir dönüştürelim. Buradan on tane geliyor. Çok güzel, çok güzel abi. on tane aldık.
kırk sekiz oldu buradan.
Of of oğlum düşündüğümden daha, sana bir şey diyeyim mi?
Bizde de yirmi beş var desek yetmiş üç falan.
Sana bir şey diyeyim mi? Daha fazla, daha fazla. Hesap ettiğinden daha fazla. Arkadaşlar şimdiden kırk sekiz tane alıyorum. kırk sekiz tane alıyorum en fazla aynen. kırk sekiz malzeme. Yani bunu daha önce gördünüz mü bilmiyorum ama bence şu an T R'de en iyisi bu. Kardeşim kırk sekiz adet malzeme ne demek ya? Kapattım burayı. Daha bir de modifikasyonlarımız var. Hemen envanterimizi açıyoruz. Sağ tarafa girdik. Burayı da hemen birleştiriyoruz. Buradan da beş tane malzemeyi alıyoruz. Chat tahmin edin.
Bence yetmiş sekiz.
Tahmin edin. Ben söyleyeyim mi? seksen bir adet kanka. Hiç hesap kitap yapmadım.
seksen
yetmiş sekiz.
seksen bir diyorum. Ee, Bu nerede?
Oha boyaya bak abi.
dokuz yüz yetmiş beş.
Oha.
Boya sıkıntımız olmayacak oğlum. Biz bu videolara girmeden önce boyasıdır, malzemesidir, hepsini hepsini yazıyor mu?
Abi yazıyor. Solda malzeme yazıyor.
A, seksen iki.
Hani.
Oğlum burada yazıyormuş ya.
Aa.
Tüh ananı avradını. <laughs> Fark etmedim.
<laughs>
Vallahi görmedim.
beş yüz altı adet yüzük. Arkadaşlar popülerlik satılır. elli k popülerlik beş yüz U C'ye. beş yüz U C elli k alma abart. Ben kaç dediydim? seksen bir mi dedim?
Ben seksen iki dedim.
Yaklaşmışım.
Bir fazlası olsun
Ben yetmiş
Ama
dedim.
sekiz dedim.
videoya girmeden önce, yayına girmeden önce dedik ki abi dedik bize yani yetmiş seksen malzeme vermesi lazım toplamda.
Ve seksen iki aldık.
Cidden de öyle oldu. Cidden de öyle oldu. seksen iki adet malzeme, Allah bereket versin.
Hatta seksen üç de diyebiliriz. Bir tane daha gelecek ya şimdi.
Yani evet evet hatta aynen onu da tamamlayalım. Onu da şöyle tamamlayalım. Gelelim arkadaşlar buraya. Emoji zaten boktandı. Hemen şöyle hatta vurayım bir tane onu. Vurdum. Vurdum geldi. Vurdum gel. Onun avradını vallahi geldi.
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 Oy.
Geldi geldi geldi, nice. Nice abi.
Full emoji geldi.
Emoji alalım. Emoji alalım ya. Şöyle emojiyi de aldık arkadaşlar. Daha sıkıntımız kalmadı burayla. Burayı kapatıyoruz. Şimdi gelelim videonun ana konusuna. Arkadaşlar bu fragmandı. Bir de videonun ana konusu var. Hemen atölyeyi açıyorum. Arkadaşlar alttan malzeme sayısını görebilirsiniz. Ayrıca sağ taraftan da silahları seçeceğiz. İlk olarak temel silahlardan ben diyorum ki bir M on altıya bir girişelim kanka. Arkadaşlar
Hele
Destansı olsa.
hesapta iki adet M on altı var.
son görünüşü.
Birincisi iskelet çekirdek M on altı. İkincisi hemen altta. Nerede abi o M on altı? Burada şafağın nabzı var. Ölüm duyurusu bu şekilde.
İskelet çekirdek.
İskeletinde bu şekilde. Hemen arkadaşlar bunu üç yapıyoruz. Hemen kapattık burayı. Burayı da dört yapıyoruz. Okey. Ölüm duyurusuna geldi. Ya böyle bir hesapta tabii ki de bir tane M on altının full olması lazım diyerek konuyu hemen çeviriyorum.
Evet.
Basıyorum.
Bakıyorum hemen.
Aynen bunu basalım. Ya destansı en son görünüşte olursa direkt salarız. Olmadı değil mi? Yok olmadı. Tamam, yağma sandığında destansı yaptık. Okey arkadaşlar hesapta M on altı yoktu. Bunu tamamladık. Şimdi onun dışında bir tane M yedimiz var. Bir tane M yedimiz var. Basıyorum arkadaşlar.
Bu da güzel ya.
Yok, bunu basıyorum ya. Bunu net basıyorum. Hemen şöyle şunu tak. Şunu dört seviyede bırakacağım. Son görünüşe çıkartmayacağım. Okey. Bunu hallettik. Bunu da dörde çıkarttık. Şimdi hemen şunu şöyle basmaya başlayalım. Hayırlı olsun. İkinci seviyesini basıyoruz. Oh.
Destans oluyor muydu?
Bu destansı oluyor ama bu <clears throat> vurma efektini alırız bu arada bunun.
Abi. Çok iyi.
Vurma efektini alalım arkadaşlar. Tamam basmayacağız ama burada bu son görünüşte olacak he. Biz vurma efektini alalım bırakalım. Vurma efekti şart abi. Böyle bir silahı fullleyeceksek vurma efektine kadar gelmeli. Bunu da yaptık. Hangi silahları yaptık şu an? M yedi bastık, M on altı bastık, Kar doksan sekiz bastık. Başka ne basabiliriz? A M R var.
A M R mi?
dört yapsak yeter bence ya.
Değil mi? Bunu dört yapalım ya.
Bana da öyle geliyor.
Okey okey. Bu üçmüş lan, ben bunu dört sanıyordum. Tamam. Bunu dört yapalım. A M R'yi dört dedik. Ölüm duyurusunu aldık. A M R'yi de fullledik. Fullledik sayıyorum. Ölüm duyurusu.
M G.
Aynı zaten. Oğlum siz maskarayı nereden gördünüz lan?
Tamam.
Maskara yok ki hesapta.
Aha.
Başta dedin ya.
Oğlum sussana ya. Ben bunları...
Ha maskara yok hesapta.
Yok abi.
<chuckles> Tamam, o fullendi bugün.
Şunu bir dörtlüyorum. Bunu dörtlüyorum chat. Bunu dörde bastık. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hemen aşağı geliyoruz. Şurada maskaramız var.
Bir boya sıkıntısı çekeceğiz gibi.
Ucundan ama şöyle. Evet.
dört yaparım. dört yaparım. Bak dört, hemen maskarayı fullüyoruz. dört seviyeye kadar çıkartıyoruz. bir. Şuradan ikiyi basıyoruz. Tabi üç oluyor. Çaktırmayın. Ha, anan avradı tam yetiyor. Bastım bunu da dörde kadar çıktı. Şimdi böyle bir M dördün dili çıkmalı kardeşim. Dili dışarıya çıkacak, sallanacak sağa sola böyle.
<chuckles>
Yoksa bu M dört kuru kuru. Nereden alabiliriz? on beş tane buradan aldım boyayı. Kapatıyoruz burayı.
M P da var.
Klanımız var bir de.
Landan aynen.
Hop, klana geldim. yirmi dokuz tane alabiliyoruz. Hop, buradan da yirmi dokuz tane çektik. Abi atölyeyi direkt açıyorum. Ha bir de haftalık olayı var. Pardon pardon. Neredeydi o? Ha burada burada.
Burada burada.
Okey okey. Bundan da on tane aldık. Toplamda seksen adet malzeme oldu. İyi, fena değil abi.
Yani beş yapıyoruz herhalde tam.
Ee, atölyeye geldik. Şu maskarayı da hemen abi şöyle beşinci seviyeye kadar çıkartıyoruz. Son görünüş. İyi iyi, gene güzel getirdik bu arada. Ve hala on dört adet malzememiz var. Arkadaşlar P U B G Mobile'de ciddi anlamda boya sıkıntısı var. Boyaya U C vermek istemiyorum. Açık açık söyleyeyim abi. Yoksa ben şu an bir tane daha silah fullleyebilirim. Hatta direkt bunu fullleyebiliyorum. Tam yetiyor. altı buraya gitse, yedi buraya gitse bir tane malzeme artıyor. Boyaya para vermek ne bileyim garip. Kaç boya lazım biliyor musun? Hesaplayalım. yetmiş buraya, yüz de buraya.
Ya.
yüz yetmiş adet boya lazım toplamda.
Ay maşallah.
Ay,
Evet. yüz yetmiş boya altı bin sekiz yüz U C. Hmm. Bence arkadaşlar zaten hani mantıklı bir şekilde fullüyoruz ya. Gidip de altı bin sekiz yüz U C'yi buraya vermeyelim. altı bin sekiz yüz U C'nin şu an anlık fiyatı bin üç yüz bin dört yüz lira, az değil.
Var.
Hani az değil. Sezondan A G al. Aa bir dakika. Kaç kaç parçam var? Bu değil. Nerede oğlum o sezon şeyi?
Fazla alınmazdı ya.
on iki K.
Heh, on üç K var. Ne kadar geliyor bundan? Bir dakika. otuz bir tane aldım. Elim kaydı valla. Bekle, fullüyorum bunu.
Direkt yüz yazabiliyorsun oraya. iki sıfır hemen.
Oha, bayağı alabiliyorsun.
Kardeşim. Bastım. beş yüz geldi. E gene fena değil. Fena değil. Hop. Güzel. üç yüz kırk beş.
Market.
Oha, uca gelmiş.
Aha.
dört yüz elli üç olmuş.
Markette shop. <chuckles> A!
Oo, beyler adamsınız lan. Vallahi adamsınız. dört yüz elli üç. Ne yapar bu? kırk tane boya yapar. Oğlum vallahi kırk tane boya yapıyor. Şaka maka bir yana.
Nasıl abi?
On bir on bir.
Olur öyle ufak matematiksel e, hatalar olabilir. <laughs> Bence zorlamayalım ya. Ha, olur da biri miri yollar. Hani eliniz kayar falan. Benim de elim popülerliğe falan kayar. Anlarsınız ya. Ticaret abi, bunlar ticaret.
<chuckles>
beş yüz dokuz. Ay maşallah.
Hop. yirmi K, Allah bereket versin.
İyi.
Tertemiz, tertemiz. Eskiden boya sıkıntısı diye bir şey yoktu ki. Eskiden kimse bu kadar zengin değildi anasını satayım.
<chuckles> Ayda yılda bir tane silah.
Herkes bir iki tane silah. Vallahi öyle. Oynadı bir iki tane silah geliyordu zaten. Oğlum buna da ekstra zaten bir şey vermem lazım.
Aha.
Satın almam lazım bunu da.
Her şeyi karşılıklı ya, ben anlamadım.
Vallahi kardeşim bir kere de P U B G Mobile desin ki al lan bu da benden olsun. Nerede o günler?
<chuckles>
Neyse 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 yapacak bir şey yok. Aa, var mı nihayede? Bir dakika. on altı tane var.
Nihai boya vermiyor. Veriyor mu?
Şaka yapıyorsun.
Veriyor. Bilmiyorum.
Aa.
Var herhâlde.
Mücevher parçacı.
Yo.
Yapma be oğlum. Ne alaka?
Vermiyor.
On altı yüzlük alınır. İyi.
Oğlum şuraya bir yere boya ekleseydiniz ya.
<chuckles>
Yakışmadı P U B G Mobile. Vallahi yakışmadı ya. Yok arkadaşlar vallahi. Abi G parayla alınan boyayı U C ile alabiliyorsun her... Abim problem bu mu sence? Problem buradan girip, evet ben de biliyorum satın alındığını. Ama bak bakalım burada kaç yazıyor.
Kaç U C?
Bak bakalım. Bak size bu kadar bir şey lazım. Kendimi mal gibi hissettim ya. Oğlum niye böyle mal anlatır gibi anlatıyorsunuz? Arkadaşlar toplamda beş altı tane silah fullledik. Zaten fulllediğimiz silahları da saydım. Onun dışında yani yapabileceğimizin en güzelini yaptık. Umarım tez zamanda bu hesabı da üç yüz destansıya kadar çıkartır. Aradan çıkar gider. Çünkü harbiden yordu bizi ya. Bak vallahi şu hesap silah konusunda da bir nevi okey gibi. Tek şu kaldı. Şunu da artık bir üç yüz destansıya çıkartalım. Kafamız rahat. Şimdiden sizden ricam, videodan çıkmadan önce kesinlikle videoyu like atmaysanız sağ alttan direkt like'ları ve abonelikleri patlatabilirsiniz. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.